Merhaba. Uzun süredir kafamı kurcalayan bir soru var. Aslında kafamı kurcalayan sorular o kadar çok ki hangi birini saysam bilemiyorum. Ama çok önemli, çok önemli olduğunu düşündüğüm bir soru var kafamda. Dün banyoda duş alırken bir kez daha aklıma geldi. Acaba Yaradan'la, Allah'la görüşme, konuşma imkanım, fırsatım olsaydı ona ne sorardım? Yani aslında öldüğümüzde de hani öyle derler ya, yani İslami terminolojide öldüğünde zaten Allah'a kavuşacaksın ve görüşeceksin. Bilmiyorum görüşecek miyiz, görüşmeyecek miyiz? Öte taraf var mı, Allah var mı yok mu? Ama ben olduğunu düşünenlerdenim. Bir yaratıcının olduğunu düşünüyorum. Bu yaşadığımız boyutun, evrenin rastlantısal olmadığını düşünüyorum. Bir düzenleyici, bir yaratıcı var. Ama onunla konuşma imkanımız olsaydı ahirette ya da herhangi bir şekilde bir şey oldu, Yüce Rabbimiz karşımızda belirdi ve ne sormak isterdim? Ona ne derdim? Bununla ilgili bir anket hazırladım. Bu anketi Siyah Şapkalı Adam kanalımın topluluk sayfasında da yayınlayacağım. İsterseniz girip orada anketi yanıtlayabilirsiniz. Mesela ne sorabilirim? ALLAH'a ne sormak isterdim? Yaradana, yüce yaradana, evreni yaradana, beni, dünyayı yaradan mutlak kudrete, mutlak güce ne sormak isterdim? Birinci sorum şu olurdu. İlk sorum hatta. Neden beni yarattın? Neden bu dünyayı yarattın? Neden evreni yarattın? Neden ihtiyaç duydun bizleri yaratmaya? Bizim sana inanmamıza ihtiyacın mı var? Niçin varız? Niçin nefes alıyoruz? Birinci sorum bu olurdu. İkinci sorum, adınla, Allah'ın adıyla, kitabınla insanları kandıranlar var. Dini inançları sömürenler var. Onlara neden dur demiyorsun? Bunlardan rahatsız değil misin? Allah'ın adını kullanarak insanları kandırıyorlar. Siyasi çıkar, mevki ve büyük paralar kazanıyorlar. Bunlarla ilgili bir rahatsızlık duymuyor musun? Neden herhangi bir müdahalede bulunmuyorsun? Şeytanla işbirliği mi yaptın? Hani cennetten kovduğun iddia edilen, kutsal kitaplarda yazan şeytan Adem'le Havva'yı kandırdı ve cennetten kovulmalarına neden oldu. Ve cennetten kovulan, daha önce de kovulan şeytan vardı biliyorsunuz. Dini terminolojide, dini inanca göre bunlar böyle. Şeytanla işbirliği mi yaptın ki insanları şeytan kandırıyor? Elbette ki ben buna inanmıyorum ama bunu sormak isterdim. Bu durum nedir? Gerçekten şeytan var mı? Eğer şeytan varsa neden şeytanın şerrinden bizi korumuyorsun diye sormak isterdim. Ve kötülüğü neden yok etmiyorsun? Hani diyorlar ya, her şeyi ama her şeyi yaratan Allah. Amentü billah'ta, amentü billah duasında olduğu gibi amentü billahi ve melaiketi ve kütübü ve resulü ve yevmin hayri ve şerri diyorlar ya, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğini diyorlar ya. O zaman hem hayır hem şer Allah'tan geldiğine göre Allah, Ya Rab, Yüce Ya Rab, Yüce Yaradan, sen hem iyi hem de kötü müsün? Çünkü iyi de yaradan sensin, kötüyü de yaradan sensin. Neden kötülüğü yarattın o zaman? Madem iyiliği yaratacaktın, neden kötülüğü de var ettin? Bu bir sınav diyorlar, bu bir test diyorlar, bu dünya yalan diyorlar. Neden yarattın ki bizi? Dediğim gibi sen bizim sana inanmamıza ihtiyacın mı var ki bizi yarattın, bizim sana inanmamızı istiyorsun? Elbette ki ben Suat Oktay Şenocak olarak dinlerin bize anlattığı gibi bir yaratıcıya, bir ALLAH'a inanmıyorum. Bir yaratıcı, bir Allah var ama bu Allah dinlerin anlattığı gibi aciz, zavallı bir Allah, zavallı bir yaratıcı değil. Mutlak kudretten söz ediyorsak eğer, bir yaratıcı varsa, evreni, belki de evrenleri, alemleri yarattıysa bu kadar cılız, zayıf bir yaratıcı, bir tanrı olamaz, bir Allah olamaz. Muhtemelen dinlerin anlattığı bir tanrı yok, bir Allah yok. Varsa bile evreni, alemleri yaratan daha kudretli, daha güçlü, daha merhametli bir yaratıcı, bir tanrı olmalı, bir Allah olmalı ki insanlar bu halde, bu durumda ve yaradanı ilgilenmiyor. Hani Sermiyan Midyat'ın şu sözü var ya, şu sözü anımsatmak istiyorum mesela.
Ey güzel Allah. Ya yaratıyorsun bari takip et ya.
Evet, aynen öyle. Yani ALLAH'a bunu sorabilir miyiz? Allah'ım madem yarattın niye takip etmiyorsun? Yok öyle bir şey. Çünkü dinlerin anlattığı gibi bir yaratıcı, bir tanrı, bir Allah yok. Dinlerin yarattığı, dinlerin anlattığı yaratıcı çok sığ ve beceriksiz, başarısız bir tanrı. Ama ben Allah'ın, Tanrı'nın, evreni yaratan, her şeye gücü yeten bir Tanrı'nın bizimle gelip direkt ilgilendiğini, ben dur şu Suat'ı bir cezalandırayım, dur gideyim şu Recep Tayyip Erdoğan'ı bir cezalandırayım, cezasını vereyim, Trump'ın başına bir bela vereyim de küllüm yok olsun demiyor. Nereden anlıyorum ben bunu? Şuradan anlıyorum. Bunca kötülüğe rağmen bunca kötülük yapılıyor. Eğer öyle olsaydı şimdiye kadar sürekli müdahale ederdi. Etmiyor, müdahale etmiyor. Çünkü her insana gerekli ve yeterli aklı vermiş. Bu aklı kullanmak sana, bana kalıyor. Japon'a da aynı aklı vermiş. Amerikalı'ya da aynı aklı vermiş. Ugandalı'ya da, Aborjin'e de, Eskimo'ya da, Afrika'nın, Japon'un, Çin'in balta girmemiş bilmem nerelerinde yaşayan, Tayland'ın bilmem daha Everest tepelerinde, yamaçlarında yaşayan her insana aynı oranda aynı aklı vermiş. Yahudi'ye de aynı aklı vermiş, Türkiye'de. Ama Yahudi bu aklı kullanıyorsa, sen kullanamıyorsan Allah ne yapsın? Öyle değil mi? O yüzden anketime katılın ve siz, yani sen Allah'la karşılaştığın zaman ona ne sormak isterdin? Ne sormak istersin? Yorumlarını ve görüşlerini bekliyorum.